Videomuzun konusu ne biliyor musunuz? Bir tane uygulama var. Şu an bulunduğumuz konumda bizi paranormal bir yere götürecek. Biz de gideceğiz, bakacağız, inceleyeceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi ortam zaten manyak, felaket bir şey.
Ormana yakınız. Başlayalım.
Aynen.
Nereye attı? Bakayım.
Oo, yukarıda manyak bir yere attı oğlum.
Bakayım bakayım.
Hadi.
Kilometre. Bakayım.
Hamza Bey'in orada bir yerde.
Oğlum uzak yapmayın lan.
Çok uzak mı? Uzağa mı attı?
Çok mu uzak?
Bir göstersene Burak.
Kaç kilometre?
Şu. Ya 5 en fazla. 5.
He lan yakın lan.
Go desene mi?
Şöyle bir çevirsene bakayım.
Aha.
Genişlet.
Tamam.
Tamam oğlum yakın şurası lan zaten.
Oraya gidince fotoğraf istiyor senden.
Lan yakın yakın.
Oraya gidince oranın fotoğrafını çekip at diyor.
Gece gece.
Polis geliyor.
Lan gelsin ya.
Gelsin oğlum yani gidiyor.
Kapattım ben tapayı.
Oğlum her şeymiş tamam.
Ama şura işte bak. İnsu'ya giriyoruz, tamam mı?
Tamam İnsu yolunda. İnsu'ya girmeden sağda.
Sen İnsu yaz konumdan.
Tamam gel hadi.
Hadi gidiyoruz beyler.
Başlıyoruz.
Beyler başladı mesai, hadi bakalım.
Açayım mı lan? Egzozu açayım mı?
Yok yok, orada açarsın.
Ne?
Burada açma, şimdi gelir peşinden.
Sizden bir ricam var. Bak hepiniz dinleyin beni. Basmayın, yavaş yavaş gidelim. Yollar karanlık, bilmediğimiz yollar.
Sana vereyim mi bunu? Böyle.
Ha?
Bir şey diyeceğim. Farı iyi olan önden gitsin.
Getir tam orayı konum olarak alayım ben.
Farı iyi olan önden gitsin.
Benimkiler iyi bak, ben önden gideyim tamam mı?
Tamam, farı iyi olan gitsin.
Arkadan yavaş yavaş gidelim bak, acelemiz yok. Canımızdan önemli değil.
Aynen.
Oğlum uzunları yak. Git.
Şimdi bir uygulamaya girdik arkadaşlar. Bizi paranormal olayların yaşandığı yere götürecek. Bayağı uzak bir yer. Şu an biz buradayız.
Oğlum hayatımda ne?
Buraya götürecek bizi. Bakalım başımıza neler gelecek.
Benim motorunuz ne yapıyor?
6 kişiyiz burada.
Tamam mıdır? Hadi gidelim.
Korkuyor mu?
He?
Korkuyor mu?
Yok.
Tamam o zaman.
Hadi böyle.
Başımıza neler gelecek bilmiyoruz. Bilmiyoruz, uygulamayı da bilmiyoruz. İlk kez deneyeceğiz. Bizi uzak bir yere attı. Yavaş yavaş gidiyoruz. Oğlum bir şey değil mi? Vallahi acayip yerlere getirdi bizi ha. Harbiden acayip yerlere geldik. 15 dakikadır sürüyoruz arkadaşlar. Yani hala uygulama bizi götürüyor. Herhalde bizi gizemli yere götürüyor. Bu videoyu paylaşmamışsam arkadaşlar bilin ki başımıza bir şeyler gelmiş. Ama paylaşmışsam bilin ki içinde güzel olaylar yaşamışız ki paylaşmışımdır. Çünkü 15-20 dakikadır motor sürüyoruz. Şu an bizi getirdiği yeri inanın hiç bilmiyorum. Attığı konuma daha varamadık. Bizi nereye götürecek hiç bilmiyorum. Orada götürdüğü yerde ne var onu da bilmiyoruz. İlk kez deniyoruz uygulamayı.
Yani anlatılana göre arkadaşlar uygulama bizi paranormal olayların yaşandığı yere götürüyor. Oradan sonra bizden fotoğraf istiyor. Uygulamaya fotoğraf atıyoruz ve sonradan orada bize herhalde yayan olarak yer tarif ediyor. Oraya doğru yürüyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız bilmiyoruz. Yani inşallah kötü şeyler başımıza gelmez. <laughs> Gelmişse de meraktan gelmiştir. Çünkü gerçekten hepimiz merak ettik. Nasıl bir uygulama, nereye götürüyor? Ne çıkıyor karşımıza? Her şey başımıza meraktan gelecek. Ne gelirse bakalım. Şu an 6 kişi gidiyoruz. Eğer eksik dönersek <laughs> düşünemiyorum. Yani toplamda kaç dakikada gidiyoruz ben de şu an bilmiyorum konuşurken de. Ay ay, bakalım başımıza neler gelecek. Böyle biraz takımı görelim. Vay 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 şampiyonlar. Vay vay vay. <laughs> Korkuyor mu? Korkuyor mu? Korkuyor musun?
Ne korkacağım?
Korkmuyormuş. <laughs> Artık şey diyor. Buradan mı gideceğiz acaba?
Lan mı diyor? Lan diyor.
Götü yiyen önden tek gitsin.
Sen benim mi adam?
Beyler yiyor mu?
Bir dakika bir dakika dur.
Diyor oğlum hadi dönün amına koyayım.
Arkadaş başı ağrıyor, dönmek istiyormuş.
Kim?
Ha, arkadaş. <laughs> Demin ne dedin?
He?
Demin ne dedin? Korkmuyorum dedin değil mi?
Götüm ağrıdı amına koyayım.
Ha, dönmek mi istiyorsun?
Valla. Ben ne korkacağım?
Arkadaş dönmek istiyormuş.
Ha nereye gidiyoruz?
Buradan aşağı.
Biz de bilmiyoruz.
Kaç kilometre gösteriyor?
1 kilometre falan. Birazcık gideceğiz, duracağız.
Tamam hadi gidelim o zaman, dönek artık yeter daha gibi yol geldik.
Bakayım mı?
Bir dakika şuradan.
Nasıl bir kilometre? Konuma bak.
1 kilometre.
Dur dur bir tanesini atayım.
Çok fena geldi. Oh. Bura nere amına?
Beyler.
Götüm ağrıdı.
Nasıl? Oğlum bir şey değil mi? Çok ıssız lan.
Şu an aşağı ineceğiz.
Götüm ağrıdı götüm.
Aşağıda ne var hiçbir şey bilmiyorum.
Ben tek başıma giderim oraya, götüm ağrıdı amına, dönek artık.
Bir şey diyeyim.
Yürüyerek geçelim yok mu? Lan yok o kadar da değil.
Arkadaşlar yani yaklaşık 30 dakikadır, 30 dakika oldu mu süreli?
Oldu oldu.
30 dakikadır sürüyoruz motoru arkadaşlar. Şu an nereye geldik bilmiyorum.
Evet. Oğlum.
Yani şu an bizi buradan götürecek. Yani burası tamamen ıssız ve karanlık. Aşağıda da köy var mı yok mu bilmiyorum da orada ışık görünüyor zaten.
Bu ne lan? Bir ses geldi lan.
Oğlum beni niye bıraktın o zaman bir ses geldiyse? <laughs> Şey diyeyim mi? Şuradan götü yiyen gitsin bakalım. Bir aşağıya baksana bir şey var mı diye. Adam adam.
Define avcısı.
<laughs>
Buna bak, erkek önden gidiyor.
Hadi lan, hadi lan.
Devam mı?
Motor patlayacak oğlum, yanıyor lan.
Devam ediyoruz. Aa, yarıda durmuş, gidememiş. Hava burada soğuk arkadaşlar. Yani durunca aslında iyi de motorla gidince tamamen bir soğuk oluyor yani. Lan!
Lan gidiyor.
Oğlum o ses ne? O ne? O ne? Kirpi mi? <laughs> Bu bir işaret. Lan!
Ananı sikerim ha.
<laughs> Kirpi Bey, geçebilir miyiz?
Geç geç geç.
Devam edin. Yolun sonuna geldik lan. Böyle bir iniş var mı ya? Allah için bak bana bak.
Eve gidiyor bu yol ha.
İnişimiz çok güzel ama çıkışımızı bir de görelim. Bu yol hiç hayra alamete çıkacak gibi değil. Evet. Ne oldu?
Ay kişi de kalır ha. Bana köpek saldırmasın.
Ya geçelim, yol varsa geçelim.
Tamam çevir çevir motorla.
<laughs> Oğlum bir köpekten yol var, yol var bura.
Aynen. Yol var da adam daha rahatsız oluyor.
Kim?
Baksana.
Ya hak. Kim rahatsız oldu?
Solda yol var. Beyler solda yol var.
Tatara patara yürü.
Ya şurası herhalde ya.
O bahçeye gidiyor.
Evet, burada bizi garanti sikerler. Gidek mi?
Gidecek mi? Gel gel.
Hadi hadi.
Ha. Arkadan adam geliyor ha.
Lan!
Sanki biri çıktı dışarı.
Lan bahçeye gidiyor bu yol.
Hı?
Aşağı gidiyor bu yol, bir yere çıkmaz ki.
Gidecek mi?
Adam pompa köpeği saldı ha. Lan gel.
Motor yanıyor. Fan açtı fan.
Burası ne? Bura. Bizi acayip yere getirdi ya. Harbiden uygulama bizi acayip yere getirdi. Şu uygulamanın konumu nereye gösteriyor baksana bir. Yol burası mı?
Ha?
Yol burası mı?
He?
Konuma baksana, yaklaştık mı?
Bir şey değil mi? Oraya gitseydik o köpekler bize saldırır da.
Ama yavru köpek vardı ha.
Hazır ola geçtiler oğlum onlar. Bizi görünce.
Tamam da o süs köpeği değil miydi onlar?
Evet.
Bakma onların olduğuna.
Bir köpeği değil lan, bir tanesi çoban köpeğiydi.
Ya o kadar kişi basarız ya.
Bir dakika. Ananı sikeyim.
Oğlum motorun arkası gözükmüyor.
Lan biri güldü mü lan? Motorunuzu çevirin çabuk oraya. Işık.
Oha! <laughs> Lan motorunu al!
Geliyor.
Motorunu al!
Bırak beni geliyor.
Burak motoru al Burak! Bas bas geliyor!
Skuterliye bak. Skuterliye bakın, bizi geçiyor bakın korkudan.
Tam kenara alın, kenara alın.
Ne oldu? Ne oldu mu?
Ne oldu? Duman çıkarttı. Ne oldu? Tamam yavrum.
Vitesi al istersen.
Senden
Duman benden gelmiyor.
Tamam, koku normal zaten.
Duman benden gelmiyor ama.
duman kimse... Duman nerede gördün dumanı?
Az önce bura duman altıydı. Bak önüne, farın önüne şu an yok duman.
Toz lan.
Hararet yapmış olabilir.
Hararetten olabilir ya.
Hararet kaç?
Radyatörden belki.
Kanka şunu bir koklasanıza. Şu motoru, bu benden geliyor bu koku.
Şundan geliyor yani kokusu ya.
Bakayım.
Bu yanık kokusu değil, bu bir şey.
Burak senden çok geliyor ha.
Plastik.
Bu balata ya, aşağıdan şeyden indin ya. Frenle indin ya.
Frenle indin ya bak.
Frenle inersen böyle kokar.
Şey doğru.
Lan elimi.
Fren ön, arka fren zaten şu an gevşek tutuyor ha. Baya, normalde
Tamam. Benimki ya.
Arka frenle mi indin? İnerken arka frene mi bastın hep?
virajlarda bastım.
Tamam, balata kokuyor.
Tamam, hepsi böyle oluyor.
Tamam normal. Balatayla frenle indin ya.
İleride bir yerde durak da motor soğusun ya.
Sana.
Zaten buz gibi hava.
Oğlum mezarlık lan. Oha.
Sana bir şey diyeyim, benim arka fren çok yavaş tutmaya başladı, daha gevşedi.
Oğlum.
<laughs> Bunu nereden buldun?
O ne lan?
<laughs>
O ne alaka?